antrenman gerçekleştiriliyor ve on beş dakikalık dilimde de ben Tuncay Lakot buradaki izlenimleri sizlerle birlikte paylaşacağız. Bu antrenman öncesinde de teknik direktör Abdullah Avcı ve takım kaptanı Uğurcan Çakır'ın açıklamaları vardı. Canlı olarak ekranlara getirdik ve e, bu noktada da tabii ki Adana Demirspor karşılaşmasının ardından bir çıkış arayışı içerisinde, hafta içerisinde de e, Trabzonspor yönetimi normal rutin toplantısını e, gerçekleştirdi ve e, şu ana kadar da e, baktığımız e, kadar sahanın e, içerisini Marek Hamšík'i e, görüyoruz.
Bugün çarşı altında geziyoruz.
Bardri'yi e, gördüm. Naci Ünüvar'ı görebiliyorum. Umut Bozo görebiliyorum. Larsen Abdülkadir Ömür biraz bize uzak olmalarına karşı Yusuf Erdoğan'ı görebiliyorum. Sevgili izleyenler, Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı ifade ettiğim gibi basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Teşekkürler Sinem Ökten. Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi H grubu üçüncü maçında yarın Kızılyıldız'ı konuk edecek. Bugün on beş dakikası basına açık bir antrenman gerçekleşti.
Bu önemli karşılaşma öncesinde sevgili izleyenler canlı olarak ekranlara getirmiştik.
Antrenmandaki detayları kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'le birlikte size aktaralım.
Biz de e, bu toplantıyı ve
Bugün teknik direktör Abdullah Avcı ve kaptan Uğurcan Çakır basın mensuplarının sorularını yanıtladılar.
şu anda da Abdullah Hoca e, bize doğru geliyor.
Abdullah Hoca da yine her idman öncesi olduğu gibi.
<laughs>
Canlı yayına gireyim mi?
Gir hocam. <laughs>
Ee,
Çok güzel oldu.
<laughs> Size kolay gelsin. Merhaba diyeyim dedim.
Tamam hocam, size başarılar.
Belki basın toplantısına gelmeyenler vardır. Ee, burada olanlar.
Tamam, olur.
Herkese kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar diliyoruz. İyisiniz. Her şey yolunda.
Bizler iyiyiz hocam. Sizlerin iyi olması bizleri de iyi hale getiriyor.
Hocam Yusuf ve Caner'in idman öncesi belli olacak demiştiniz ama.
Nasıl?
Yusuf ve Caner'in idman öncesi belli olur demiştiniz ama.
İdmandalar şu anda.
Geldiler mi?
İdman sonunda belli olur.
Sonunda.
Biz henüz görmedik, o yüzden öyle bir ön yargıyla yaklaştık hocam. <laughs>
Kontrolleri var, şeyleri var. İdman sonunda belli olur. Şeyden sonra. Size kolay gelsin.
Evet, Teknik Direktör Abdullah Avcı sıcağı sıcağına Yusuf Yazıcı ve Abdül e, düzelteyim hemen Canili ile alakadar hem e, iyi dileklerini iletti hem de idman sonunda onların durumları netlik e, kazanır ifadesini kullandı. Biz de başarı dileklerimizi ilettik. Tabii ki Trabzonspor açısından e, önemli bir e, müsabaka. Yarın çıkış arıyor Trabzonspor. Hem e, kupada moral bulmak hem de hafta sonu oynanacak olan Gaziantepspor maçı öncesinde milli takım arasına daha e, moralli gitmek istiyor Trabzonspor. Tabii ki sakatlıklar e, sezon başından bu yana bir türlü Trabzonspor'un yakasını bırakmadığını ifade edelim. E, bu noktada yine sakatlıkları devam eden e, oyuncular var.
E, sevgili izleyenler ve yarınki karşılaşmada da e, oynayıp oynayamayacakları bu idmanın sonrasında netlik kazanacak olan Yusuf Yazıcı ve Djaniny ile ilgili de az önce teknik direktör Abdullah Avcı sıcağı sıcağına canlı yayınımızda bir yorum yaptı ve bu iki oyuncunun durumunun idman sonrasında yapılacak son tetkiklerinin ardından belli olacağını ifade etti. Bizler de e, bu görüntüleri ekranlarınıza e, taşıdık. Tabii önemli bir takım, genç bir takıma karşı, koşan bir takıma karşı yarın Trabzonspor mücadele edeceğini e, ifade edelim. Monaco karşısında kendi evlerinde mağlup olmalarına karşın ligde de rotasyonlu bir kadroyla e, lig üçüncüsüne karşı mücadele ettiler ve bu karşılaşmayı da e, kazanmayı başardılar sevgili izleyenler. Maxi Gomez'i söylememiştim. E, Vitor Hugo'yu da söyleyelim. Djaniny'yi de şu anda görüyoruz. Yusuf Yazıcı henüz e, benim gözüm e, görmedi diyelim sevgili izleyenler. Bunu da e, aktarmış olalım sizlere ve şimdi gördüm Abdullah Hoca'nın e, yanında şu anda kendisiyle de e, birebir bir görüşme gerçekleştiriyor Yusuf Yazıcı sevgili izleyenler.
Evet, Trabzon'da şu an antrenmandayım.
Tabii ki hoca da sakatlığı ile ilgili oyuncudan son bilgileri e, alıyordur kendi durumuyla alakadar.
Tamam, anlaştık. Haber verirsiniz bana.
E, tabii bu noktada e, bu iki oyuncunun tabii ki e, bu karşılaşmada oynayabilmeleri e, adına e, çok çok belirleyici olacağını söyleyelim. E, Trabzonspor açısından da e, çok belirleyici, önemli e, iki oyuncu hiç şüphe yok ki e, Trabzonspor adına e, sevgili izleyenler bu bilgiyi de vermiş olalım. E, sakatlıklarla ilgili de e, son değerlendirmeleri, son e, bilgileri sizlere e, aktarıyoruz. Bize açık on beş dakikalık e, bölümünde e, diyelim. Tabii bir muhtemel on bir rotasyona gidecek mi Abdullah Hoca, gitmeyecek mi? Bu noktada e, bizlerde de bir beklenti var. Hiç şüphe yok ki e, kalede e, Uğurcan'ı e, forma giymesini bekliyoruz. Yine Larsen e, olabilir. Belki e, bu noktada Bartra e, düzeltelim evvel. Evet, Bartra ve Vitor Hugo oynarsa belki Denswil e, hamlesi gelebilir sol kenara. Belki Hugo oturup e, bunu, bu noktada e, Denswil Bartra ikilisini de tercih edebilir hoca. Önlerinde e, Hamşik mi oynayacak, Hamşik Siopis mi, Gbamin mi oynayacak? E, tabii burası da bir soru işaretini barındırıyor. Trezeguet e, bu noktada e, Trabzonspor'da e, formuyla eleştiriliyor.
Taraftarlar tarafından o da bir türlü e, istediği performansı sahaya yansıtamamış oyunculardan biri. Tabii bir uyum süreci, uyum problemi yaşayan bir Trabzonspor var her şeyden öte. Geçen sezonun kadrosundan bu sezonun kadrosunu saydığımızda geçen seneden bu sezona sadece üç oyuncunun e, takımın içerisinde kaldığını da ifade edelim. Bir uyum alışma süreci e, içerisinde e, Trabzonspor e, takımı da ve e, biraz sabır gerektiğini de hatırlatmakta fayda var diyelim. Şu anda tek düz koşuyla, yani ısınma koşusuyla beraber de idman e, tam anlamıyla da start almış olacak. on beş dakikası statü gereği basın mensuplarına açık. Son taktik antrenman gerçekleştirecek. Oyun kurgusunu sahada yarınki e, oyun kurgusunu Trabzonspor e, bugün son provasını gerçekleştirecek diyelim. Sevgili izleyenler,
Gbamin yok herhalde burada. Değil mi?
görmedik. Onunla ilgili de sevgili Can Karyağdı hemen yanımızda zaten bir bilgilendirme sakatlıklarla ilgili olursa sizlere sıcağı sıcağına da aktarmış e, olacağız ama ilk gözlemlediğimiz kadarıyla da Gbamin'in e, olmadığını söyleyelim.
Gbamin ve Trezeguet arkadaşlar.
Evet, Gbamin ve
Sakatların dışında, diğer bildiklerinizin dışında.
bilinen sakatlıkların dışında Trezeguet ve Gbamin'in e, bugün takımla son taktik antrenmanda olmadıklarını söyleyelim sizlere. Hemen sıcak bilgi: Gbamin ve Trezeguet şu andaki antrenmana katılmayan ikili. Az önce de teknik direktör Abdullah Avcı e, yanımıza e, gelmişti. Başarılar ve kolaylıklar dileklerini iletti ve bu noktada da e, Yusuf Yazıcı ve Djaniny ile ilgili bu idman sonunda e, oyuncular e, kendilerini deneyecekler. İdman sonunda da yarınki karşılaşmada süre alıp alamadıkları da netlik kazanmış olacak. E, mevcut sakatlıkların haricinde Trabzonspor'da kimler bunlar? Tabii ki Dorukhan e, talihsiz bir sakatlık yaşadı. E, Edin Visca talihsiz bir sakatlık yaşadı. Hüseyin Türkmen keza aynı. E, Serkan Asan keza aynı. E, ağır sakatlıklar geçiren e, oyuncular e, bunlar. Son olarak da e, talihsiz bir şekilde Dorukhan e, bu ekibin içerisine dahil olmuştu. Onların ardından e, Adana Demirspor karşılaşması öncesinde de yine son antrenmana katılıp e, sıcağı sıcağına bir sakatlık açıklaması gelmişti. Önce Yusuf Yazıcı, ardından Djaniny ile ilgili iki oyuncu ile ilgili açıklama yapılmıştı. Bu noktada da e, bu iki oyuncunun bu akşamki idman sonunda son durumları değerlendirecek ve yarınki kadroya yer alıp yer almayacakları da netlik kazanmış olacak. Aynı zamanda da yine sıcak bilgi olarak da Gbamin ve Trezeguet'in e, son idmanda da olmadıklarını sakatlıkları nedeniyle de e, ifade edelim sizlere. Trabzonspor'un az önce de ifade ettiğim gibi, yayının başında da ifade ettiğim gibi e, sezon başından bu yana Avrupa arenasında işin içine kattığımızda sakatlıklarla başı bir hayli dertte e, sevgili izleyenler. Bu noktada tabii ki yarın Yusuf Yazıcı ve e, Djaniny'nin yirmi bir kişilik kadroda e, olması demek Trabzonspor'un rotasyon açısında e, sahada elinin güçlenmesi e, demek. Özellikle Adana Demirspor maçında öne de geçebilirdi Trabzonspor iki ikiden sonra ama e, tıpkı bir Antalyaspor maçı örneği izledik diyebiliriz. E, Macaristan'da oynanan Ferencvaros maçında da o kadar baskıyı kurmasına rağmen beraberlik golü gelmemişti. Oyun anlamında eleştiriliyor tabii ki Trabzonspor bu noktada. Tabii ki bunun saha içerisindeki bir numaralı e, düzenleyecek olan e, bu sistemi e, sürekli hale getirecek olan da teknik direktör Abdullah Avcı'dır. Hiç şüphe yok ki bir teknik adam gözüyle e, yorum yapmak gerekirse e, bir hafta boyunca maçlara oyuncuları hazırlayan isim, en yetkili isim o ve e, bu noktada da en sağlıklı değerlendirmeyi yapan e, ismin o olduğunu da ifade etmek e, lazım diye düşünüyorum ama destek ve sabır mesajları özellikle Adana Demirspor maçın e, ardından peşi sıra e, Trabzonspor'un e, önemli isimlerinden geldi. Trabzonspor yönetimi de e, Başkan Ağaoğlu yönetiminde bir toplantı, olağan toplantı gerçekleştirdi ve oradan çıkan mesajda da e, camianın birlik bütünlüğünü işaret edildiğini ifade edelim. E, Kızılyıldız takımına gelecek olursak Kızılyıldız gerçekten e, çok koşan, tempolu, e, savunmada zafiyetleri olan ama hücum organizasyonunda e, önemli bir takım. E, grubun ilk maçında kendi evlerinde e, o coşkulu fanatik taraftarlarıyla beraber Monaco'yu ağırladılar. Belki sayısız gol fırsatı yakalamalarına karşın bir penaltıyla beraber yedikleri penaltı golüyle bir sıfır gruba onlar da mağlubiyetle başlamışlardı. Tıpkı bizler gibi Trabzonspor'un yarın akşam kazanması demek hem grupta dengelerin değişmesi hem de moral anlamında Trabzonspor'un Gaziantepspor maçı öncesinde moral bulması, moral kazanması anlamına geliyor sevgili izleyenler.
Vallahi benim tikim aynı ya, değiştirmedim.
İzlenimleri e, ekranlara getiriyoruz. Yarın akşam oynanacak olan karşılaşma öncesinde son taktik idmanını gerçekleştiriyor Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde basın toplantıları e, Akyazı Stadyumunda gerçekleşmişti e, ve onun sonrasında da Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde e, şu anda taktik antrenmanını gerçekleştiriyor.
Kaç kaç kaçtayız? Bana kaçtayız? Ses sesi ver kanka. bin, bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin, bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin, bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş.
on beş dakikalık dilimi biz basın mensuplarına açık. Buradaki izlenimleri de ekranlara getirmeyi sürdürüyoruz. Bir kez daha hatırlatalım. Abdullah Hoca e, yayının başlangıcında geldi ve Yusuf Yazıcı ve Djaniny ile alakadar e, son taktik antrenmana katıldıklarını ifade edelim.
Tamam abi.
E, onun sonrasında oyuncularla ilgili e, son sağlıklı veri ortaya çıkacak. Onların durumlarıyla ilgili değerlendirme yapılıp yarınki Kızılyıldız karşılaşması kadrosuna katılıp katılmayacakları da netlik kazanmış olacak. Trezeguet ve Gbamin'in e, son taktik antrenmanında mevcut sakatların haricine yenilerinin eklendiğini, bu iki ismin eklendiğini söyleyelim sizlere sevgili izleyenler. Nasıl bir kurgu, nasıl bir kadroyla beraber Abdullah Hoca'nın da e, yarınki Kızılyıldız e, maçına e, çıkacağını hep birlikte e, gözlemleyeceğiz. E, bazı çevreler tarafından radikal bir e, değişikliğin e, olması bekleniyor kadroda ama ben böyle bir e, radikal değişim beklemiyorum açıkçası. Trabzonspor ideal on birinin e, arayışı içerisinde, bunu da aslında oynadığı, geride bıraktığı maçlarda net, net bir şekilde e, görebiliyoruz sevgili izleyenler bu noktada. Tabii ki o en sağlıklı, en ideal kadroyu bulmasının ardından da bunun üstünde tekrarları e, yapacak olan e, bir takım hüviyetine bürüneceği inancı içerisindeyiz sevgili izleyenler. Şöyle biraz da kalecilerin hazırlıklarını ekranlara taşıyor Trabzonspor bu arada. Söyleyelim, ikiye bölünmüş durumda e, takım. İki farklı grup olarak.
Maçını verirsin, idmanını verirsin. Biz ne alaka? Hani bizden de oynasa ona da itiraz ediyor. Yanlış mıyım abi? Bizden de oynamıyor.
Son üç dakikamız var değil mi? Orhan abi. Hatta iki dakika.
Evet, artık bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geleceğiz.
Bir
Bir kez daha eksikliklerle alakadar bilgilendirmeyi de yapmış olalım. Trezeguet ve Gbamin'in e, takımla birlikte son taktik antrenmanına katılmadığını ifade edelim. Yusuf Yazıcı ve Canini takımla birlikte çalışmaları sürdürüyor. Onların yarınki karşılaşmada oynayıp oynayamayacakları da maç saatinde netlik kazanacak. Bu akşam yapılacak olan son tetkiklerin ardından e, mevcut e, sakatların üzerine iki oyuncu da eklenmiş oldu. Trezeguet ve e, Gbamin ikilisi. Bakalım e, bu ikili yarınki maç kadrosunda yer alacaklar mı? Bunu hep birlikte göreceğiz diyelim ve buradan, yani Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bize ayrılan süre bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına da mutlu, huzurlu bir akşam geçirmeniz temennisiyle. Hoşçakalın.